كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet, inşallah bir ayet okuyalım. İbrahim Suresi otuz bir. Estaizu billah, bismillah. Kul li ibadiyellezine amenu yuqimus salate ve yunfiku mimma razaknahum sirran ve alaniyeten min qabli en yetiye yevmun la beğun fihi ve la hilal. Ayete bak, hizaya gel arkadaş. Ayete bak, hizaya gel. Meal veriyorum. Ey Resulüm, de ki ey Habibim, de ki o Müslümanlara, o kullarıma de ki, söyle bu ayeti söyle. Peki Allah Celle Celaluhu bu ayette ne diyor? Alışverişin, dostluğun, yani paranın, arkadaşlığın geçmediği, hiçbir değerinin olmadığı, ne zaman? Kullarıma söyle. O mahşer günü gelmeden hiçbir paranın, hiçbir maddiyatın, hiçbir dostluğun işe yaramadığı. Ne demek işe yaramadı? Şimdi geleceğiz. O gün gelmeden evvel namazlarını dost doğru kılsınlar. Daha sonra kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcasınlar. Arkadaşlar, mahşer günü bir lira dahi geçmeyecek. Kafirler diyecek ki ya Rabbi bizi dünyaya gönder. Ne kadar altın paramız varsa hepsini getirelim, fidye olarak verelim. Bak bak, bunu Müslümanlara diyecek. Paran mı var kardeşim? Araban mı var dünyada? Ya Rabbi benim dünyada bir arabam vardı. Ben onu fidye olarak vereyim ama beni buradan kurtar. Hayır. Bütün dünyanın tamamı altın olsa mahşer günü fidye olarak versen geçersizdir. Hükümsüzdür. Alışveriş para etmeyecek. Allah Celle Celle ayette söylüyor. Dostluk para etmeyecek. O arkadaşlarım vardı ya, seni maça götüren, seni halı sahaya götüren, seni nerelere nerelere götüren arkadaşlar. Arkadaşlar o gün kaçacak, kaçacak ama kaçacak delik yok. O gün kimse bir yere kaçamayacak. Allah Celle Celle uyarıyor. O gün gelmeden önce o dünyada milyarlar dolar olan adamlar, o bir sürü yüz tane, benim bir arkadaşım var, bir mevzuya yüz kişi geliyor. Hadi bakalım çağır mevzuya. Çağır. Çağır arkadaşlarını gelsinler bakayım. Allah Celle Celle uyarıyor. De ki ey Habibim, kullarıma söyle. Hiçbir paranın, hiçbir arkadaşlığın, hiçbir dostluğun geçmediği o gün gelmeden. O gün geldi mi arkadaşlar? Gelmedi. Şu anda dünyada mıyız? Dünyadayız. Peki ne yapacağız? Allah Celle Celle ne diyor? O gün gelmeden önce namazlarını huşu ile Kılsınlar. Bak namaz kılsınlar değil ha. Arkadaşlar bu lafı yanlış anlamayın. Namaz kılsınlar değil. Namazlarını adam gibi kılacaklar. Müslüman gibi kılacaklar. Gevşek değil, sallanarak değil. Müslüman dimdik olacak. Ya sahabeler diyorlar ki sanki onlar yere çakılmış kazık gibiydi. Kazık. Ne demek? Ayakta durduğu zaman hareket dahi yok. Hareket. Bakın namazda huşu ayeti gelmeden önce sahabeler namazda birbirleriyle konuşuyorlardı. Evet. Sağa bakıyorlardı, sola bakıyorlardı böyle namazda. Tabi tabi. Çünkü ayet hüküm yok. Namaz ayeti var ama daha huşu ayeti yok. Namazı, namazda bu hareketleri yapmayın diye detaylı olarak ayetler, hadisler daha yokken sahabeler evet namazda havaya bakardı, yere bakardı, yanındakiyle konuşurdu. Ama ama bu ayetler indikten sonra onların namazı namazdı. Bizim gibi değil. Hani ne, nasıl ki içki ayeti haram oldu içki, o gün deniyor Medine sokaklarından resmen nehir gibi içki aktı. Nehir nehir. Medine sokakları nehir oldu diyorlar içki. Niye? Rabbim emretti. İçki haram. Bitti. O günden itibaren kimse ağzına içki sürmedi. Anladık mı arkadaşlar mevzuyu? Namaz huşu. Namaz değil bak Allah Celle Celaluhu sadece namaz kılın demedi. Huşu ile, tadil erken ile Rabbin var Rabbin. Mekandan münezzeh ama senin karşında. Mekandan münezzeh. Öyle kalacaksın. Rabbim beni görüyor, ben onu görüyorum. Ama görmüyorsun, görüyormuş gibi kılacaksın. O kalb ile, o aşk ile kılarsan işte o zaman o namazdan lezzet alırsın. Dersin ki ya Rabbi öğlen bitti beni ikindiye kavuştur. İşte Müslüman böyle kılar namazını. Ya Rabbi ikindi namazı bitti. Ya Rabbi zaman çabuk geçsin. Akşam namazını kılayım. Buna aşk denir. İşte huşu ile, takva ile, tadil erkan ile namaz kılan adam bunu söyler. Bunu. Peki sen nasıl namaz kılıyorsun? Bizim camiler nasıl arkadaşlar? Çok ama çok konuştuk. Ama değişen hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ya adam yine bana denk geldi arkadaşlar. Evet şaka gibi ama yine bana denk geldi. Geçen gün adam secde rükû hiçbir şey yapmadı. Bak rükû yapmadı adam. Abartmıyorum ya. Kardeşim rükû yapar. Bak rükû bu. Hani kalkarsın ya bak. Abartmıyorum ya on santim ya beş santim kalktı. Dikilmedi ya. Rükûdan kalktı bu kadar bak. Rükû şu kadar kalktı küt yattı aşağı. Secde. Nasıl secde? Secde yok. İki secde bak. Secde kafadan kaldırıyor. beş santim pite yapıştırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor?
Tavuğun yem yediği gibi, karganın leşi eştiği gibi namaz kılıyor onlar. Bu adamların namazı kabul değil. Arkadaşlar uyarın. Bu adamların kıldığı namaz kabul değil. Nereden biliyorsun diye soran olsa Ebu Hureyre adamı gördü, dedi senin kıldığın namaz hiçbir namaz kabul değil. Bak hiçbir namaz. Dedi sen kaç senedir böyle namaz kılıyorsun? Dedi kırk senedir. kırk senedir dedi bir vakit namazın kabul değil. kırk sene. Arkadaş Müslüman etrafımızda çok var. Dökülüyor. Bu namaz kabul değil. Böyle namaz kılan adamın namazı kabul olmayacak. İsterse namazı havada takla atsın. Anladınız yani. Arkadaşlar yani imam sıkıntı. Cemaat ne yapsın? İmam onu yaparsa cemaat başka şey yapıyor. Yani imam önün, yani imamın arkasında durmak sevaptır. Fazileti biliyoruz elhamdülillah. Yapışıyoruz imamın arkasına. Yani biraz da zorlasa Titanic gibi batacak aşağı doğru. Ne yapıyorsun kardeşim ya? İmamsın ya, bir dik dur ya. Allah Allah. İmam böyle yapıyorsa bunu gören cemaat ne zanneder? Ha hoca böyle kılıyorsa demek böyle. Yalan mı? Sen düzgün kılacaksın ki. Ondan sonra senin cemaatin de düzgün kılacak. İmam yalap şalap namazda sağa solu keserse cemaat arkadaş cemaat namazda sigara içer yani. Yapar. Çünkü insan önderini, liderini, hocasını her zaman ne yapar? Örnek alır. Ha, bu adam böyle yapıyorsa bunun bildiği vardır der. Ondan sonra namazlarını kılsınlar. Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli ve açıkta infakta bulunsunlar. Gizli ne demek, açık ne demek? Bilen var mı arkadaşlar? Bilene koku. Gizli hangisi, açık hangisi?
Gizli kaza namazı.
Gizli sadaka, açıktan verilen zekat. Zekat açıktan verilir. Niye? Teşvik olsun diye. Zekat gizli verilmez ha. Sakın ha. Zekatı açıktan verin. Ne yapıyorsun? Zekatımı veriyorum. Evet. Sadaka gizli. Bizde tam tersi. Dilenciye bir lira sadaka veriyor. Baba çekiyor musun? Çek. Tamam bıraktım. Hemen WhatsApp durumuna. Bugün de sadakamızı verdik. Allah aşkına. Kaç bir lira? Allah senin. Hareketlere bak. Bugün de boş geçmedik. Hoca diyor ben bugüne kadar kaç para verdim ben hatırlamıyorum. Hocaya soruyor bir de. Sanki hoca kapıda çetele tutuyor. Sen beş geç sıradaki beş. Ya arkadaş manyak mısınız siz ya? Allah Celle Celaluhu ayet ya. Gizliden verin, gizliden. Sadakayı gizli gizli ver. Fakire yardım ediyorsun. Reklam yapma, teşvik yap. Bak bunu unutmayın. Teşvik için yap. Arkadaşlar Allah rızası için şurada bir fakir var, sadaka verin. Arkadaşlar fakir var, ben beş bin lira verdim. beş bin lira ben verdim. Evet ben verdim. Ben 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 var ya ben he. Siz de işte üç beş bir şey verin ya, siz de bir şeyler. Bak. Bunu yapan adam çok. Söylüyor. Ya arkadaş ne söylüyorsun? Arkadaşlar fakir var, verelim. Yardımcı olalım. Destek olalım böyle. Bu teşvik olsun diye. Ama sen gizliden ver. İnsanlara duyurtma. Reklam yapma. Bizim işimiz gücümüz reklam ya. Allah Celle Celaluhu bu sıkıntıdan bizi kurtarsın. Amin. Sıkıntıdır, beladır ya.